Oldu. 391 canımızı, arkadaşımızı, meslektaşımızı, anne, baba, kardeş ne yazık ki kaybettik. Tüm dünyayı etkileyen bu salgın süreciyle sağlık çalışanları sağlıksız koşullarda uzun saatler yoksulluk ve açlık ücreti düzeyinde çalışmak zorunda kalmakta, yüksek enflasyon yüzünden güvenli olmayan gıda, eksik beslenme, kötü barınma koşullarıyla birlikte daha sık ve kolay hastalanmakta, Covid-19'u ağır geçirmektedir. Biz 391 arkadaşımızı kaybettik. Ne yazık ki meslek hastalığı, illiyet bağı diye diye haklarını veremedik. Onlar bizim sağlık şehitlerimizdir. Her zaman kalbimizde yaşayacaktır. Bugün OECD verilerinde 100 bin kişiye düşen ebe hemşire sayısı ortalama 938 iken Türkiye'de 100 bin kişiye düşen ebe hemşire sayısı 301'dir. Yani üçte bir sayısındadır. Ne yazık ki biz insanüstü bir performansla kendimizden ödünler vererek aile hayatımız hiçe sayılarak bir yıl aşkın süredir çalışmaktayız. Biz bu ortamda ne haklarımızı alabildik ne de yeterli sayıda yeni arkadaş yanımıza katabildik ne yazık ki. Bizler Covid-19 pandemisinde tüm ülkelerin sağlık sistemi çökme aşamasına gelmişken uzun çalışma saatleri ve iş yoğunluğuna alışkın olan ülkemiz sağlık çalışanları fedakarlıklarıyla ülkesini gururlandırmıştır. Bugün pandemi sürecinin iyi şekilde geçmesi, başarılı bir şekilde geçmesi, bütün gelişmiş dünya ülkelerinin bizi kıskanmasının tek ve yegane sebebi sağlık çalışanların özverili ve yüksek çalışmasıdır. Bizim taleplerimiz ne yazık ki duyulmamıştır. Hiçbir zaman bir virgül kadar, günü geçen bir şiir günü kadar ne yazık ki Sayın Bakanımız Fahrettin Koca'dan karşılık bulamamıştır. Bizlerin taleplerimizde Covid-19 vefat eden sağlık çalışanları başvuru şartı, illiyet bağı şartı olmadan yasayla meslek hastalığı olarak kabul edilmelidir. Geride bıraktıkları ailelerine uygun insani yaşam sağlanmalıdır. Covid-19'dan vefat eden sağlık çalışanları bizlerin kabul ettiği gibi devletimizin de şehit saymasını istiyoruz. Covid-19'dan vefat eden sağlık çalışanların isimleri mevcut ve yeni açılacak sağlık kurumlarına verilmelidir. Anıları yaşatılmalıdır. Sağlık çalışanları sayısı OECD ortalamasına güvenceli ve kadrolu istihdam ile çıkartılmalıdır. Bugün ülkemizde 700 bine yakın sağlık çalışanı atama beklemektedir. Sahada da insanlar zor koşullarda çalışmaktadır.
Madem atayamıyoruz, madem istihdam sağlayamıyoruz, birçok dünya ülkesi gelişmiş ülke sağlık çalışanı talep etmektedir. Bakanlığımızdan öncelikle Sayın Fahrettin Koca'dan bu konuya dahil olmasını, atama bekleyen çalışanlarımızı bakanlığın güvencesiyle, devletin işbirliğiyle, geçmiş dönemde Büyük Britanya'da sağlandığı gibi Ankara Anlaşması gibi bu şekilde anlaşmalarla biz atama bekleyen çalışanların, sağlıkçılarımızı yurt dışında istihdamını kolaylaştırmasını talep ediyoruz. Yaşanması muhtemel yeni salgınlara karşı artırımlı yeni bütçe kalemi oluşturulmalıdır. 2020 pandemi süreci geçti. 2021 yılında ne yazık ki Sağlık Bakanlığı'na 76 milyar lira bütçe ayrıldı. Bu bütçe yetmiyor. Sağlık Bakanlığı sonrasında tasarrufa geçiyor. Ve bu tasarruf her zaman hekim harici sağlık çalışanlarının nöbet ücretlerinden gidiyor. Mesai ücretleri ödenmiyor. Ödenmek yerine zaten az çalışıldığı bir ortamda daha fazla az kişiyi çalıştırmaya mahkum edilmektedir. 3600 gün ek gösterge seçim vaadi olmaktan çıkarılmalı. Sağlık çalışanlarının süregelen mağduriyeti giderilmelidir. Bizler artık her seçim döneminde seçim vaadi olarak kullanmaktan çıkarmasını istiyoruz. Sağlık çalışanlarına ek ödeme, döner sermaye haklarla yapılan ekip anlayışını bitiren, rekabet oluşturan ve çalışma barışını bozan ödeme yerine yoksulluk sınırının üzerinde tek kalemde tamamı emekli yansıyacak şekilde maaş almak istiyoruz. Bugün sağlık çalışanları ne yazık ki asgari ücretin biraz üstünde maaş almaktadır. 2015 yılında sağlık çalışanları net maaşını sabit ödemesiyle birlikte 3 asgari ücret maaş alırken bugün bu ücret 2 asgari ücret dahi etmemektedir. Yıllar içerisinde alınan ücret erimektedir. Bugün biz atama bekleyen sağlık çalışanları için halen hunharca özel üniversitelerde, devlet üniversitelerinde öğrenciler almaktadır. Bunu acil ve ivedikli bir şekilde bakanlık tarafından, YÖK tarafından müdahale edilmesini, yeni sağlıkçıları üniversitelere başlatılmamasını istiyoruz. Öncelikle yeni başlayan atama bekleyenlerin atanmasını talep ediyoruz. Arkadaşlar, bizler 391 canımızı kaybettik. 391 canımız ne yazık ki yeteri hakkını alamadı. Bugün en fazla kadro yapısına sahip bakanlık Sağlık Bakanlığı'dır. Aynı birimde, aynı yerde 6 farklı istihdam türüyle ne yazık ki sağlıkçılar çalışabilmektedir. Biz bu farklı çarpık şekilde kadro yapılanmasını istemiyoruz. Bizler herkesin aynı şekilde tek çatı kadro altında birleşmesini istiyoruz. Değerli basın mensubu arkadaşlar, davetimize icabet ettiğiniz için teşekkür ederiz. Basın açıklamamız burada sonlanmıştır. Herkesin emeğine sağlık.